Yüreğine ateş düşmüş kara haberler. Gelen olmaz, giden olmaz, ah çeker ağlar.
Günümüzde terör olayları oluyor.
Pencerede kala kalmış yolunu bekler. Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam, canım anam kolay değildir.
Buradan eve gideceğim diyorsunuz.
İşte geliyor uzaktan, beze sarılmış.
Planlayın şimdi bunu. <laughs> Yani gidemeyebilirsiniz, anlatabildim mi? Uçabilirsiniz.
Aklım alar her bir baştan, başa şaşırmış.
Uçurulabilirsiniz. Başınıza başka bir şey gelebilir. Takdir nihayette yukarıyla alakalı yani. Benimle alakası yok.
Ben Semih Özbey,
Anam koşar yalın ayak, yarı dirmiş.
astsubayım. on yedi Eylül iki bin on beş tarihinde Tunceli Pülümür yolunda esir alındım.
Gelir anam gelir desem desem yalandır.
O günden beri esirim. Yaklaşık üç aydır esir durumdayım. Hiçbir şekilde ailemden haber almadım.
Güzel anam, canım anam kolay değildir.
Onların benim iyi olduğumu bilmesini istiyorum.
Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir.
Güzel evlerimiz.
Ağlama, ağlama koçum benim, ağlama. Bu vatan tükenmez. Vatan sağ olsun, ağlama.
Bir şey vermiş kaşın arası.
Birdenbire donup kalmış gözün karası. Elde vardır bir tek oğlun kanlı beresi. Gelir anam gelir desem desem yalandır.
Artık devletin güvencesi altındasınız. Bize emanetsiniz. Geniş al, geniş al.
Güzel anam, canım anam kolay değildir.